Bir kısa haberimiz var. Geçtiğimiz hafta görülen 13 aydır tutsak olan 15 Kürt gazetecinin neler yaşadığını anlatan kısa bir haber. Hemen ardından Serdar Altan'la bu konuyu konuşacağız.
Özgür basına yönelik Amed merkezli yürütülen bir soruşturma kapsamında 8 Haziran 2022'de gözaltına alınan, 16 Haziran günü ise çıkarıldıkları mahkemede 15'i tutsak edilen 18 Kürt gazeteci hakkında açılan davanın ilk duruşması Amed'de görüldü. Duruşmayı Bakurê Kürdistan ve Türkiye'den siyasetçiler, gazetecilik meslek örgütleri ve sivil toplum örgütü temsilcileri izledi. Diyarbakır 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava duruşması 2 gün sürdü. Duruşmanın her iki gününde de tutsak gazeteciler savunmalarıyla iddia makamının tüm yazdıklarını çürüttü. Davanın kumpas neticesinde açıldığını ve asıl olarak Kürt gazetecilerin yargılanmak istendiği belirtildi. Gazeteciler iddianamede yer alan tüm suçlamaların yaptıkları haberler ve çektikleri programlardan oluştuğunu da söyledi. Kürdistan'da haber yaptıkları, gerçekleri kamuoyuna duyurdukları ve Kürt halkının dilini, kültürünü ve sanatını yansıttıkları için hedef alındıklarını ifade etti. Gazetecilerin savunmalarının ardından mütalasını açıklayan savcı 15 gazetecinin tutukluluğunun devamını istedi. Avukatların dosya ilişkin savunmaları ardından mahkeme heyeti kararını açıkladı. 15 tutsak gazeteci tahliye edildi.
Gazeteci arkadaşımız Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Serdar Altan Skype hattımızda. Serdar merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, iyi yayınlar.
Ben başlamadan hemen bir geçmiş olsun diyeyim. Doğrusu 13 aydır aramızda değildiniz. Tutsak edilmiştiniz. Konuşacağız bunu ama özellikle kısa bir hatırlatma yaparak başlayalım istiyorum. 13 ay boyunca sizi içeride tutmaları ne anlama geliyordu? Bunu nasıl değerlendirdiniz?
Öncelikle size ve izleyicilerimize selamlıyorum. Gerçekten de önemli bir süreçti. Bu 13 ay boyunca hem yaşananlar hem ortaya çıkan, açığa çıkan gerçeklikler bir bakıma aslında hem yani iktidarın yaşatmak istedikleri, yapmak istediklerini ortaya çıkaran bir süreçti. Hem bizler açısından epey öğretici oldu. Hem de aslında bu alandaki mücadelenin yükseltilmesi, büyütülmesinin daha iyi anlaşılması açısından da önemli bir süreçti. Yani bir bakıma Hem karşılıklı bir şey vardı. Bir tarafta bu alanı bitirmeye dönük bir çaba ortaya konuyordu ama bir açıdan da bir diğer taraftan da buna karşı bir irade söz konusuydu, bir direniş söz konusuydu. Bu bizim şahsımızda tüm özgür basının, tüm Kürt medyasının ortaya koyduğu bir yaklaşımdı, bir irade beyanıydı. Nitekim diyebiliriz ki böylesi bir süreci hep birlikte aslında geçirdik. Atlattık sayılmaz. Çünkü halen cezaevinde çok sayıda tutuklu arkadaş var. Biliyorsunuz derneğimizin eş başkanı da halen tutuklu. Onun dışında farklı Kürt medyasında, özgür basında çalışan arkadaşlar da halen tutuklu ve cezaevinde. Bu açıdan yani hani sonlanan bir süreçten bahsedemeyiz. Ancak bir irade beyanından bahsedebiliriz, bir direnişten bahsedebiliriz, bir karşı koyuştan bahsedebiliriz.
Evet.
Ve bu 13 aylık süreç de bu açıdan epey öğretici oldu diyebiliriz.
Dikkat çektiğim noktalar önemliydi ama hem sizin hem hala tutsak olan arkadaşlarımızın tamamında çok bariz bir biçimde meslekleri, yaptıkları habercilik faaliyetleri suç sayılıyor. Bunu nasıl değerlendirmek lazım? Yani sonuç itibariyle bir gazetecinin işi haber yapmak. Haber yapmayı suç sayarken neye dayanak alıyorlar ve gerçekten bunu izah etmek nasıl mümkün olur?
<laughs> Açıkçası izah edemiyorlar zaten, sorun da burada. Şöyle ki biz savunmamızda, yani daha doğrusu mahkeme sürecinde de bunu dile getirmeye, ısrarla bunu vurgulamaya çalıştık. Türkiye'de genel anlamıyla yani gazeteciliğin yok sayılmasına dönük bir çaba var. Tarihine baktığımızda da bu gerçeklikle karşılaşıyoruz. Son yakın tarihimize baktığımızda da böyle, özellikle özgür basın, konuşan ses, yani konuşan gazeteciler her zaman hem tehlikeli görülüyor hem biraz da bu halkanın dışında tutulmaya çalışılıyor. Böylelikle bertaraf edilmiş bir gazetecilikle işlerin daha iyi yürütülebildiği yönünde bir kanı var. AKP iktidarı bu noktada biraz daha kendini ikna etmiş durumda. Şeyde de, mahkemede de dile getirdik. Bunu 3 evreye ayırdık o zaman. Dedik ki birinci dönemde kendini bir şekilde ispat etme, var etme çabası içerisine girdi. Yani hani bir şekilde de var olan merkez medyayla bir kavga da söz konusuydu ama daha hemen akabinde kendi medyasını oluşturan bir AKP iktidarıyla karşılaşıyoruz. Sonrasında ise Türkiye'de basını işte medyayı yok etme çabası içerisine giren bir iktidarla karşı karşıya kaldık. İşte tabii ki bunu belli ölçülerde başardılar da. Neredeyse tüm Türkiye medyasından bahsettiğimizde hemen hemen tamamını zapturapt altına aldılar, etkisizleştirdiler, kendilerine bağladılar. Havuz medyası dediğimiz bir olgu ortaya çıktı. Bununla birlikte işte var olan aykırı sesleri tümden bastırıp yok ettiler. Buna karşı çıkan tek tük sesler de bir şekilde etkisizleşti veya işte kaçmak zorunda, yurt dışına gitmek zorunda kaldılar. Buna karşı tek direniş gösteren özgür basındı, işte Kürt gazetecilerdi. Bu noktada ciddi anlamda bir direniş vardı. Yönelmediler mi? Çokça yönelim oldu. İşte 90'lı yıllardan bahsediyoruz. Canlarıyla ödediler belki bu direnişlerini, bu karşı koyuşlarını ama AKP iktidarı sürecinde de belli çok büyük bedeller ödendi bu noktada ve aslında en çok da ciddi anlamda sorun yaşanan, problem yaşanan nokta da buydu.
Evet.
Herkesi belki de çok da direnişle karşılaşmadan bertaraf eden AKP iktidarı söz konusu işte özgür basın olunca, Kürt medyası olunca biraz tökezledi. Bu noktada istediğini hayata geçiremedi.
Peki.
Böylesi bir bu baskının yoğunluğunu biraz bununla ilişkilendirebiliriz açıkçası.
Peki. Bugünle ilgili bir gelişmeden sen dikkat çektiğin için ben de hatırlatmak istiyorum. Dün gece benzine, motorine çok korkunç bir zam geldi tekrar. Bugün AKP kontrolündeki medyaya baktım biraz sabah. Ekonomi haberleri, işsizlik 9 ayın en büyük gerilemesini yaşadı. İşte Merkez Bankası rezervleri arttı. Yok bilmem işte kiraya %25 zamdan fazla olmayacak. Bu bir yıl daha devam edecek dendi. Bir taraftan böyle habercilik yapan var. Diğer taraftan da sizin üzerinizden işte aynı zamanda yurt dışındaki medyayı da, Kürt medyasını da, özgür medyayı da kriminalize etmeye dönük bir çaba vardı. Bunu da çok bariz bir biçimde gördük. Yani en nihayetinde bu ekranlara çıkmanızı bile suç unsuru olarak değerlendirebildiler. Bu mahkemede de dile geldi. Yargılanan değil yargılayan olacağız demiştiniz. Bu kıyaslamalarla durumu nasıl değerlendirmek mümkün? İstediklerini elde edebiliyorlar mı?
Yani zaten sorunun temel kaynaklarından bir tanesi Kürt meselesi biliyorsunuz. İşte özellikle de kırmızı çizgi olarak belirlenmiş bir noktada. Bundan bahsedildiğinde yani işte kırmızı pelerin görmüş boğa misali saldırı gerçekleşiyor. Son olarak Merdan Yanardağ biliyorsunuz yine böylesi bir nedenden dolayı tutuklandı. Yani Kürt meselesinden bahsettiği için tutuklandı. Bu konuda biraz böyle bir yaklaşım var maalesef ki ama yani hani bunu aşmaya dönük, kırmaya dönük çabaları küçümsemiyorum elbette ki ama yani hani bizim dışımızda özellikle yani biraz daha karşıt ses yükselen, sesini yükselten gazeteciler dışında çok fazla bunun dışına çıkılamıyor. Öylesi bir ayrım var elbette ki biz biraz da bunu vurgulamaya da çalışıyoruz. Aslında kriminalize edilmek istenen temel olarak gazeteciliktir. Bizi bir şekilde bizim üzerimizden bu gelişiyor ama sonuç itibariyle bir noktadan sonra Türkiye'de bir bütün olarak var olan gazeteciliği bitirme çabası içerisindeler. Gerçekten de ciddi bir problem. Yani bu sadece bizi ilgilendiren bir mesele değil. Evet, biz bu noktada daha fazla belki bedel ödüyoruz ya da daha fazla bunu en derinden hissedebiliyoruz, çok daha yakından hissedebiliyoruz ama bir noktaya geldiğinde artık herkes bunu hissetme zorunda kalıyor. Bugün bahsettiğiniz gibi çok ciddi bir ekonomik buhran var, çok ciddi bir kriz söz konusu ama belli bir seviyede tutulmaya çalışıyor buna yaklaşım. Yani bunun üzerinden eleştiri de belli bir seviyede tutulmaya çalışılıyor. Ya da bu çok da problem olmuyor belki ama mevzu biraz daha derine indiğinde veya bunun kaynağına indiğinde, örneğin mesela kimse doğru dürüst bunun kaynağını çok fazla dile getirme çabası içerisine girmiyor. Bu ekonomik krizin temel nedenlerinden birisi nedir diye sormuyor. Yani hani Kürt meselesi olarak bu açığa çıkarılmış olsaydı, bunun üzerinde, bunun etrafında tartışmalar yürütülmüş olsaydı elbette ki durum biraz daha farklı gelişebilirdi. Bu konudaki çözüm ve çözümsüzlük de daha iyi tartışılabilirdi ama bu yapılmıyor. Bu yapılmayınca ne oluyor? Bizim de sorumluluğumuz artıyor. Sorumluluk artınca da ister istemez yönelimler gelişiyor. Yani biz buna
Evet, sanırım.
çok da problem etmiyoruz belki ama gazetecilik açısından ciddi bir problem bu. Yani kendimiz açısından olmasa bile gazetecilik açısından ciddi bir problem bu. Bunu bu şekilde tartışmak gerekiyor. Bu şekilde belki de bu yoğunlaşmak gerekiyor. Biraz aslında paralel üzerinde durmak gerekiyor.
Maalesef ki bu çok fazla yapılmıyor. Biraz bahsettiğiniz gibi çok fazla da yani bizim yargılandığımız ya da daha doğrusu cezaevinde olduğumuz süreçte belki biraz gündeme geldi. Özellikle de işte kriminalize edilmek istenen özgür basını sahip çıkıp çıkmamanın aslında gazeteciliğe çıkıp çıkmama olarak nitelendirilip bu algı üzerinden biraz da tartışmalar yürüdü. İyi bir tartışmaydı. Biraz daha ilerletilebilirdi belki. Ama maalesef ki istenilen düzeyde bu yürümüyor. Ama bu şu anlamada gelmiyor. Biz bu konuda ısrarcıyız. Yani hani gazeteciliğin onurunu koruma, bunu savunma. Sen de dile getirdin. Mahkemede de bunu söyledik. Biz aslında burada yaptığımız çalışmayı, işi sahipleniyoruz elbette ki ve suç olarak da görmüyoruz. Biz bunun burada suçlu olarak değil, davacı olarak bulunuyoruz. Biz yargılıyoruz aslında.
Evet.
Olması gereken de bu. Yani kimse kendine suçlu olarak bakmaması gerekiyor. Yargılayan olarak, davacı olarak bakması gerekiyor. Çünkü gerçekten de biraz bulunduğumuz pozisyon, ortam bunu gerektiriyor. Bunu daha radikal, daha sağlıklı bir zeminde de tartışmak gerekiyor.
Bir iki cümleyle rica edeceğim. Özellikle Kürt gazetecilerle dayanışmaya ilişkin. Siz tutsak edildiğinizde de hapisteyken de gördük. Bir çifte standart vardı gerçekten. Son durumda bırakılmanızın görüldüğü duruşmalarda da çok geniş bir kesimden gelip sahiplenme yoktu. Yani daha çok tırnak içerisinde diyeyim, bizim mahalle diyebileceğimiz insanlardı. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok kısa rica etsem sevinirim.
Yani az önce tartıştığımız mevzu biraz da bununla ilgiliydi. Belki hani bizim işte yargılandığımız süreç veya işte 13 aylık süreç bu konuda da biraz öğretici oldu. Yani belli bir düzeyde çok da haksızlık etmemek lazım. Belli bir düzeyde sahipleniliyormuş gibi yapıldı aslında. Bu noktada bazı girişimler de oldu veya işte Kürt medyası dışında sol sosyalist çevrelerden özellikle önemli bir dayanışma vardı. Bu konuda yine dayanışma gösterenlere teşekkür ediyoruz elbette ki. Ama tabii bu sesin daha gür çıkması elbette ki gerekiyor. Biraz daha özellikle basın meslek örgütlerinin işinin aslında sadece işte örneğin bir sendikanın işinin sadece sendikal faaliyet olmaması gerektiği, gazeteciliği her türlü savunabilecek pozisyonda olması gerektiğini ısrarla vurgulamak gerekiyor. Bu konuda faaliyet yürüten uluslararası kuruluşlar var.
Çok fazla işte sisteme ya da işte iktidara angaje olmuş bir yapılar var. Nedir? İşte daha çok resmi açıklamalara itibar eden veya resmi kanallardan yapılan bazı işte verileri işleme, bunları kamuoyuyla paylaşma gibi bir yaklaşım var.
Peki.
Biz bunu çok sert eleştiriyoruz. Özellikle bu konuda örneğin basın özgürlüğü noktasında, gazetecilere yönelik baskı konusunda iktidarın verilerini değil de bu konuda bağımsız çalışma yürüten kurum ve kuruluşların veya işte bu konu bizzat içerisinde olan gazetecilerin baz alınması gerekiyor. Özellikle de uluslararası kuruluşlar bu noktada ciddi eksiklikler yaşıyor. Yine Türkiye'de faaliyet yürüten bazı sendikalar, basın meslek örgütleri de bu konuda bazı eksiklikler yaşıyorlar. Hem dayanışmayı büyütme noktasında hem de gazeteciliğe, basın özgürlüğüne dönük yürütülen çalışmalarda biraz daha hassas davranılması gerekiyor. Biraz daha dayanışmanın büyütülmesi gerektiğine inanıyorum.
Peki. Peki. Serdar Altan, çok teşekkürler. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi ileterek teşekkür edeyim.
Yani uzun süre sonra birlikteydik, iyiydi. Sizi gördüğümüze de memnun olduk, mutlu olduk. Bütün izleyicilerimizi tekrardan selamlıyoruz. Sizlere de tüm çalışma arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.